Arkadaşlar günaydın. Kıymetli dostlarım, dün saat akşama doğru 17 gibi böyle bir anda yoğun bir enerji oluştu. Genellikle bu enerji oluşumu arkadaşlar böyle size nasıl anlatayım? Gökyüzünde gezegen kavuşumlarında benzeri durumlarda olan bir şeydi ve habersiz oldu. Yani çünkü ben bilmiyordum böyle bir kavuşum olacağını. Tabii sonrasında bunun gökyüzünde Şeytan adlı bir yıldızın patlamalarına sebep olduğunu öğrendik. Böyle bir vakaymış. Gökyüzünde olan yeryüzünü etkiler arkadaşlar. Kısaca olay bu. Neyse konumuza dönelim. Dostlarım, dün bir açıklama yaptım. Söyledim, dedim ki Kurtlar Konseyi, yani ben ona Kurtlar Konseyi diyorum. Çünkü gökte karar alan ilahi plan gök Türklerdir arkadaşlar. Gök katmanlarındakiler, yani o ilahi plan görevlileri gök Türklerdir. Arkadaşlar bir dönem var. Bir dönem başladı. Bu başlayan dönemde bu Göktürklerin almış olduğu bir karar var. Almış olduğu karar da İsrail'in yapmış olduğu saldırıların durdurulması. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki bunlar daha önce neden müdahale etmedi? Arkadaş, burası senin imtihan alanın, onların imtihan alanı değil. Burada imtihan olan sensin. Yani sana biri gelip her gün yemek mi yediriyor? Tuvalete mi götürüyor? Şimdi belli enerji hatları var. Bir enerji hattında şeytanlara destek verilmesi gerekiyor. Bir enerji hattında da rahmanilere destek verilmesi gerekiyor. İşte Göktürkler Konseyi, yani Kurtlar Konseyi bu yüzden devreye girdi. Yani yerdekilerden de bir hayır yok zaten gördüğünüz gibi. Kınamaktan başka yaptıkları bir şey yok. Sen akşama kadar kına, Doğu Türkistan'ı kına, Filistin'i kına, eline hiçbir şey geçmez. Şimdi bu Kurtlar Konseyi'nin almış olduğu karar geçicidir arkadaşlar. Çünkü ilahi planda şeytan enerjileri yükseldiği zaman Göktürkler Konseyi de kararını geri çekmek zorunda. Geçici bir önlem zaten. Bir anlık bir önlem değil. Şimdi arkadaşlar bu alınan kararla birlikte şimdi bunun yere tezahürü ne kadar olacak, ne kadar kısa sürede olacak bilmiyorum. Ama çok kısa bir sürede İsrail, ABD, Filistin'e yapılan kara ve hava harekatlarını durdurmak zorunda. Buna çeşitli şeyler sebep olabilir. Bakın, insanlar arasında konuşulan, örnek veriyorum, işte biri anlaşma kabul eder, biri bilmem neyi kabul eder. Öyleymiş gibi görünür ama işin aslı o değildir. Yukarıda alınan karardır. Çünkü şerlilerin enerjisi kesildi. Bakın unutmayın, yerde bir katliam bile yapsanız yukarıdan desteğiniz olmak zorunda. Çünkü akacak her kan, her gözyaşı şerlilere gidiyor enerjisi. Yani yukarıda bu enerjiyi isteyen yoksa o kanın akmasına da gerek yok. Çünkü onlara lazım. Sebepsiz yere olmuyor o enerji. Şimdi arkadaşlar bu sürecin başlamasıyla birlikte Belli bir süre geçici dinlenme süreci geçer. Ama enerji desteği kesildiği için bu sefer yerdeki şerliler, yani onların melez torunları bu sefer farklı olaylara el atarlar. İşte ne bileyim, belki şehirlerde bombalar patlatırlar. Bilmiyorum yani Avrupa'da filan. Ondan sonra belki diyorum arkadaşlar hastalığı tekrardan ortaya çıkartırlar. Keza pandemi yeniden bekleniyor yani. Yani kısaca arkadaşlar bundan sonra savaş gibi bir sıkıntı değil de biraz daha böyle ılımlı bir süreç ama sıkıntılı bir süreç yine devam. Yani bu olaylardan öyle kolay kolay kurtulamayacağız arkadaşlar. Size bunu daha önce aktardım. Dedim ki bu adamların bir derdi var. 22 yıllık zorlu bir süreçteyiz. 2045 yılına kadar insanlığı köle olarak uyandırmak istiyorlar. Yani o 5G'den tutun da 6G'ye kadar, işte çiplere kadar vesaire. Bunların hepsi senin köle olman için, yani başka bir açıklaması yok. Buna teori diyenler olabilir, bilmem ne diyenler olabilir. Arkadaşlar bunlara da fazla takılmayın. O insanların çoğu da zaten ölecek. Çünkü hayatta kalabilmek için bir basiret ve feraset gerekecek. Yani şimdi diyeceksiniz ki o insanların canı yok mu? Arkadaşlar zaten anlatıyoruz, adam dinlemiyor. Yani yapacak bir şey yok. Ondan sonrasında arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Türkiye savaşa girecek mi diyorsunuz? Arkadaşlar savaş enerjileri var. Savaş enerjilerinden herkes etkilenir. Göreceğiz. Kerkük ve Musul'un nasıl alındığını, adaların nasıl alındığını, Güney Kıbrıs'ın nasıl alındığını bunları tek tek göreceğiz arkadaşlar. Günaydın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.